Burası ne ya? Uf. Şöyle bir yerdeyim. İki kayanın ortasında büyük bir boşluk var. Oo. Şurada da bir tane yılan derisini bırakmış arkadaşlar. Şu yılan derisini görüyor musunuz aşağıda bilmiyorum ama bayağı büyükmüş. Hemen şu yanda büyük bir yılan derisi var. Ortalama 2 metre kadar uzunluğunda bir yılan derisi. Hemen bu kaya mezarımızın yanında. Şurada büyük bir kaya mezarımız var dostlar. Şimdi onu göstermeye çalışacaktım. Tabi orayı gösterirken de şu korkunç yılan derisini görünce şaşırdım. Evet, hemen kaya mezarımıza geri dönelim. Burası bir kaya mezar girişi arkadaşlar. Küçük bir pencere. Şurada önce bir yavaş yavaş göstermeye çalışayım. Tam gösteremesem yan taraflarına gideceğim. Bakın o kadar güzel bir girişi var ki burada ama tabii fazla gösteremiyorum buradan. Buradan şöyle bir çıkalım. Çok acayip bir yer ya. Neyse burada çıkalım. Yılan derisi buradaysa gerisi de buradadır. Yılan kardeşten karşılaşmak istemem. Böyle küçük bir kaza geçirdim. Hı. Tüh. Kaydım arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Şurada bir boşlukta düştüm. Şöyle üstümü başımı temizleyeyim. Yoluma devam edeyim. Bakın şuralarda bayağı elden geçirmişler. Şurayı görüyor musunuz dostlar? Kaydığımız yer de burası, topraklı yer. Hemen bu kaya mezarımızın alt tarafında.
Şuradan da bir aşağı inelim. Evet. Tabii arkadaşlar böyle ileri gezerken ara sıra ufak tefek kazalar oluyor. Yapacak bir şey var mı? Yok. Yola devam. Evet, hemen şuradan çıkalım. Kaya mezarımızın ön yüzeyini görelim. Oo, hemen şurada bir kapı varmış arkadaşlar. Zaten ana girişi de burasıymış. Oraya nasıl çıkabiliriz? Burası dik bir yer. Oraya çıkabilme şansımız var mı? Bayağı yüksek bir yer. Oraya nasıl çıkabiliriz arkadaşlar ya? Of. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama çok dik bir yerde. Şu taş üstüne çıksak acaba? Biraz da kolumu uzatsam. Evet. Şuraya kadar çıktık bakalım. Şöyle bir girişi var. Şuradan kamerayı ne kadar uzatabilirim bilmiyorum ama çok müthiş bir yapı. Evet. Oo, buralar daha değişik. Kaya mezarın arka tarafında başka bir giriş var mı diye bakıyorum. Ha, hemen yanında bir giriş daha varmış. Şöyle değişik bir yuvarlak bir oyma. Buradan ne kadar içini gösterebiliriz? Bakalım. Şu işçiliği görüyorsunuz arkadaşlar. Müthiş bir yer ya. Şunun güzelliğini görüyor musunuz? Şöyle içine doğru bir girelim bakalım.
Evet, buradan biraz daha güzel gözüküyor sanırım. Burası kaya mezarımızın içi. Şurası dış görünümü. Adamlar işçilik vermiş ya. O zamanki insanlar böyle yerleri nasıl yapmışlar? Terazi yok. El aletleri yok. Arkadaşlar insanlar o zaman tam ustaymış yani. Şimdiki ustalar böyle bu kadar net mezarlar yapamazlar sanırım. İçi müthiş. Şöyle her tarafını görün istiyorum. Yani köşelerini o kadar güzel dizayn etmişler ki. Sanırım eski cenazeyi şuraya koyuyorlardı. Şu yan tarafında da eşyalarını falan bırakırlardı. Bir dakika hayatlarına dirileceklerine inandıkları için arkadaşlar böyle yerlere eşyalarını bırakıyorlardı. Tabi bunlar da zamanla dönem soygunları yiyor. Bunlar binlerce yıllık yerler. Bunların tarihi hakkında pek bilgim yok arkadaşlar. Şimdi herhangi bir şey atıp söylemek istemiyorum. Ama baya çok eski olduğunu biliyorum. Bunlar eski Pisidya zamanında kalan yerler. Müthiş ya. Evet, buradan da çıkalım şöyle. Başka herhangi bir yerine giriş var mı diye bakıyorum. Yok arkadaşlar, şu yan tarafında da şöyle değişik yerler var ama buralarda da yılanlar olabilir. Demin ki arkadaşın derisini görmüştük. Artık yılanın kendisini de görmeyelim burada. Şöyle bir yerde. Şöyle uzaktan bir görünümü var. Yukarılara doğru çıkalım bakalım arkadaşlar. Başka neler var diye bir bakalım. Şöyle tam tepeye çıkalım. Şuraları kazmaya mı çalışmışlar bilmiyorum. Tabii insanlarımız ne yazık ki böyle yerleri rahat bırakmıyorlar. Şöyle uzakta da bir görelim. Ve şöyle bir çıkalım. Müthiş bir manzarası var.
Evet dostlar, bugün de burayı birlikte gezdik, dolaştık. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, kanalıma destek olursanız bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.